Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çektiğim ilk vlog ve biraz heyecanlıyım açıkçası ama bir duyuruyla başlamak istiyorum. Bu pazar ve bundan sonraki her pazar saat 20'de Bölüm Sonu Canavarı'nın Twitch hesabında olacağım ve canlı yayında sizlerle birlikte oyun oynuyor olacağım. Hani geçen hafta ilk yayını yapmıştım fakat böyle bir video hazırlamadığım için sanırım katılım biraz az oldu ama bu hafta, daha doğrusu bu akşam daha çok katılım bekliyorum. Dediğim gibi saat 20'de ve her pazar Bölüm Sonu Canavarı'nın Twitch hesabında olacağım. Bu videonun alt kısmında linki vereceğim, beni canlı olarak izleyebileceğiniz. Bundan sonra bu tarz vlog gelir mi sorusunu cidden ben de bilmiyorum ama hani haftada bir olmasa da en azından ayda bir ya da iki kere bu tarz bir vlog hazırlamak istiyorum. Facecam olayını bilmiyorum, pek rahat hissetmiyorum kendimi. Neden? Çünkü hani sizlere oyunu gösteriyorum ve oyunun birkaçında benim suratımın olmasının ne gibi bir faydası olacak emin değilim ama dediğim gibi kesin kararımı vermedim o konuda. Fakat şimdilik YouTube videoları için herhangi bir facecam düşünmüyorum. Ve bundan sonra da hani böyle arada bir vloglar sizin için çekebilirim tabii ki. Bu arada odamdayım. Hani odamda pek gösterecek bir şey yok gibi ama muhtemelen bundan sonraki videoda hani nerede kayıt yaptığımı, nasıl yaptığımı sizlerle paylaşırım diye düşünüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için bu arada. Serilerde görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.